Şu Asya filmlerinde, özellikle de Hindistan filmlerinde havada uçan, karada kaçan araç var ya. <laughs> Şimdi ona bineceğiz. İsmi Bacai'ymiş. Ee, eşim de şimdi pazarlık yapıyor. Eğer pazarlıkta da anlaşabilirsek bakalım yolculuğumuz başlayacak. Evet, der demez anlaşmayı da tamamladık. Ee, burada sabit fiyatı olmayan hemen hemen her şeyde pazarlık yapmak şart gibi bir şey. Ciddi anlamda çok e, keskin fiyat düşüşleri olabiliyor.
Yeah.
Şoförümüz sağ olsun kapımızı açtı ve yavaştan içeriye yerleşiyoruz. Neyse, öncelikle aracımızı tanıtalım. <laughs> Araçta iki tane basit menteşeden yapılmış bir kapımız var. Arka tarafına da yine basit bir yay sistemi ile bir kilit mekanizması oluşturulmuş. Yani ne kadar güvenlikli bilmiyorum ama bu araç için bence yeterli olduğunu düşünüyorum. Ve yavaştan yola çıktık. Araç bildiğim motosiklet tarzı bir araç. Motosikletten bozma bile diyebiliriz ama bunun motoru arkada kalıyor alt taraftan ziyade. Dönerken sanki hafif devrilecekmiş gibi bir his yaratıyor. Onun dışında bir sıkıntısı yok.
Yeah.
Evet, burada da bir viraj var. Ve burada dönerken sanki hani devrildik devrilecekmişiz hissi veriyor ama e, devrilmiyoruz. Güzel bir şekilde gidiyoruz. Endonezya'ya geldiğinizde özellikle e, denemeniz gereken, yani benim düşüncem, denemeniz gereken iki araçtan biri. Biri bu. E, İkincisi bu. Bisikletlerde de var aynı şekilde ama ben motosikletli olanı daha çok hoşuma gitti. E, motosikletin önünü kesmişler. Önüne işte bir oturak koymuşlar. O şekilde gidiyorsun. Çok emniyetli olduğunu söyleyemem ama ciddi anlamda güzel. Böyle e, oraya özgü e, kültürünü yansıtan güzel bir araç ya, nasıl diyeyim. Gerçekten insanı memnun eden. Bindiğine e, mutlu olacağın araçlardan biri. En azından benim gözlemim o şekildeydi. Onu da umarım ileriki videolarda paylaşırım ama tavsiye ediyorum. O aracı da tavsiye ediyorum. Burada motosikletler ciddi anlamda çok deli kullanılıyor. Buranın taksi modellerinde işte bu Bacai dediğim taksi var. O bahsettiğim önü kesilmiş taksiler var. Onlar biraz daha kırsallarda yaygın olarak kullanılıyor. Şehirde görmedim. Bizim Türkiye'de kullandığımız o üzerinde taksi yazan standart taksi modelleri de var ama onlar biraz daha e, lüks yerlerde kullanılıyor anladığım kadarıyla. Böyle çok yaygın olarak kullanılmıyor. Basit mahallelerde neredeyse hiç yok. Beni en çok etkileyen taksi modeli ise motosiklet taksi. Ee, Özellikle İstanbul'da kullanılması gereken bence bir devrim yaratacak taksi modellerinden biri.
Yani çok hızlılar. Adamlar cidden her köşeden, her noktadan kaçıp gidebiliyorlar. Biraz tehlike de oluşturuyor tabii ama yirmi yirmi beş günlük Endonezya yolculuğumda, Endonezya seyahatimde ben daha kaza yapan bir araç görmedim. Ne motosiklet ne dört tekerli araç görmedim. Burada da taksiler e, ciddi anlamda arabaların önüne falan kırıyorlar. Arabaların arasından geçiyorlar. Ben izlerken korkuyorum ama hatta rahatsız bile oluyorum. Arabanın içindeyken bizim önümüze doğru kırıyorlar. Bu adam ne yapıyor diyorum. Ama bizim şoförümüz gayet sakin bir şekilde, anlayışlı bir şekilde araçlara yol veriyor. Motosikletlerin geçmesine izin veriyor. Burada da biz mesela şurada bir saygısızlık yaptık. Arabanın köşesinden geçmeye çalıştık, sıkıştırdık. Ama şoför gayet normal karşıladı, yavaşladı, bize yol verdi. Derken yolculuğumuz da burada Bitmiş oldu.
Terima kasih.
Ee, sağ olsun kapımızı da açıyor burada ve yolculuğumuzu tamamlamış oluyoruz. Bu yolculukta bizi buraya getiren şoföre ve devamında izleyen sizlere teşekkür ediyoruz. Ve kalın sağlıcakla diyoruz. Hoşça kalın. <laughs>